İstanbul'da Kadırga Öğrenci yurdunu biliyor musunuz? Ben ta o yılların Dev-Gençlisiyim ben. Siz kimsiniz de benim evimi dağıtıyordunuz? Yetim karınca masalı arka sayfanızda varlar. Meyveci karınca meyveci. Devlette deli reklamı yapıyorlar, deli peşine düşüyorlar polisler. O deli mi bu meydanda duruyor, siz mi duruyorsunuz? Birileri çarpmış bir şebek harcamışlar, birileri onlardan önce aslının yerine geçerek konuşma yapmaya gelmiş. Marksizm eylemdir eylem, ezber, konuşma değil. Devlet size de başbakanınız Danimarka'da delirecek. Bir adamı deli diye evinde yatırmıyordunuz. Evine daha son Şubat ayı içinde iki baskın yaptınız. Alçak herifler sizi, başbakanınız evinde yatıramıyor. Çanakkale'de ölmeden mezara konulan Yaşar'ı konuşuyor. Solcu geçinenler de bir zamanlar Anadolu filminden insanlar. Bir de geceyi bölen ses filminden İsmail'i Yaşar. Yani İsmailoğullarından Yaşar. Sabahın bir sahibi varmış. Çiğdem pazarlıyorlar, nergis pazarlıyorlar, sabah çiçeği pazarlıyorlar. Devletinizin kırklarını gördük. Ama sağlıkçı mısın sen be? Sana lokmanı altını kaynatıyor.